Arkadaşlar yılbaşı çekilişi yapıyoruz. Bizden sonra yapacaksınız yalnız bunu. Bunu buraya bırakıyoruz. Hepimizin isimleri var. Yılbaşı çekilişi.
Evet.
Şimdi biz kızlar kendi aramızda
Ne o, boş mu?
Sonradan, hayır isimler var.
çekmiştik kız kız kıza. Sonra erkekler için de çektik.
Biz çektik isimleri.
Ama size söyle...
Herkes farklı isim yani. Hediye alacak.
Ha, burada kızların ismi yazıyor.
Hediye, yılbaşı hediyesi alıyorum.
Dinleyecek misin?
He.
Biz kız kızlar arasında kendimiz çekmiştik zaten ama bir de erkekler evi için kızlara çekilişi
Bak burada herkesin ismi var.
Senin belindeki ne?
yapıldı.
Kemer.
Kemer mi?
Evet. Kötü mü? Şu an dağıldı tabii şey olduğu için.
Çok şey dandik bir <laughs> çok dandik.
Ha? Dandik mi?
Şeye benziyor hani halterciler ağırlık kaldırırken bellerine bir şey bağlıyorlar ya.
Sen hatırlat sonra ben sana söyleyeceğim.
Benim, benim korseme benziyor.
<laughs> Senin korseye benziyor. <laughs>
Benim korsem var da aynı ona benziyor.
Yani daha demeyeceğim ya. Beğenmedin mi? Okey.
Ha, önden çok şey duruyor. Arkadan nasıl bilmiyorum da.
Durur çünkü e, burada da şey olduğu için şu anda yapamıyorum yani şunu. Olmuyor.
Tamam, değişik bir şey ama yani öyle bir şey değil.
Kötü mü? Çok mu kötü yani?
Ay kötü demedim ya. Ne diye sordum?
Yani sadece biraz daha şey o kaliteli durabilirdi onu.
Gayet normal benim gözüme gelen bir şey söyledim. Ne diye sordum. Bu kadar ne zoruna gidiyor ya?
Kemer. Kemer.
Egoist olma bu kadar ya. Değişik misin nesin ya? Arkadaş ben anlamıyorum ya. Normal bir şey bak sana normal bir soru soruyorum. O mimiklerini, o surat hareketlerini bana yapma, yapacak sana benimle muhatap olma. Bunda da yanlış anlama, çok ciddiyim.
Ağlama da.
Ağlama, niye ağlıyorsun?
Ağlıyor.
Baksana.
Ağlıyor.
Ay nerelere çıkmış Hindu.
Bu mu ağlıyor? <laughs> Ağlıyor vallahi.
Şaka yapıyorsun. Ağlıyor mu şu an?
Ağlıyor. Ağlıyor. Bak ne oluyor?
Ya niye her şeye tepki veriyor ben anlamıyorum ki.
Tamam gel otur. Tamam gel. Gel şöyle şöyle geç.
Hindu vallahi üstüme atla, oturamam ben buraya. Ay bir şeyini çıkardım.
Tamam gel gel gel.
Korkunç çocuk.
Sen niye ağlıyorsun ki ya? Ortada bir şey yok ki.
Hayatım neden bağırıyor adam? Neden bağırıyor anlamıyorum.
Tamam gel bir dakika gelir misin? O biraz tepkisini tepkisini ortaya attı o kadar.
Peçete alacağım dur.
Sen de istiyorsan bu adamı bazı şeylerini
Ay bütün sinirlenenler de ayrılanlar da bana denk geldi ha.
gel gel.
Lan lanet olsun ya.
Öf. Hindi beni terslemiyor.
Yapıyorum tamam.
Hindi ile oturacağım ben.
Benim elim yavaş.
Sen de vallahi üstüme atlarsın diye korkuyorum şu anda. Ya Allah'ım ya geldi şimdi çıkamıyorum. Kaldım burada. <clears throat> Adam siniri agresif yani. Mutsuz etmişler adamı. Haklı olarak mutsuz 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 benden çıkartıyor. Halbuki ne kadar şirin tatlı insanım ben.
Ben ona kötü bir şey söylemedim. A- aynı şeyi sen söyledin.
Tamam ben de aynısını ben de söyledim ona.
Ben dedim ki belindeki ne dedim? Temizlik için mi taktın dedim hani ne için taktın?
Sen kalktın gittin ya.
He.
Ben de aynı cümleyi kullandım. Yani bunlar olacaktır. Ama hani öyle hani seni ağlayabileceğin kadar bir şey söylemedin zaten ona.
Abi yani anlamadığım bir şey. Bak şimdi şu var bak şimdi kardeşim. Belindeki ne diyorum?
Laf söylüyor işte yok senin kadar rahat bilmem ne.
Ama sen biraz dalga geçer bari konuşuyorsun abi.
Dalga geçe konuşmadım be, sordum.
Ya ben senin arkadaşın değil miyim abi? Bak ben seni eleştiriyorum dışarıdan.
Kardeşim orada soruyor bak orada soruyor. Ya sen görmüyorsun ki arkanı dönük yaptığı mimikleri, surat ifadelerini görmüyorsun.
Ha? Ne ne yaptı?
Ya Allah. Ben ne bileyim, öyle yapıyor, ben de onu diyorum.
Öyle mi yaptı?
Niye ego yapıyorsun bana diyorum yani.
Ha.